Almanya'da enflasyon Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta sekiz, yıllık bazda ise yüzde sekiz nokta yedi arttı. Gıda fiyatlarındaki artış ilk kez enerjiyi de geride bıraktı. Federal İstatistik Dairesi gıda fiyatlarının Ocak ayına göre yüzde iki nokta dört arttığını, artış oranının bir önceki yılın Şubat ayına göre yüzde yirmi bir nokta sekizi bulduğunu bildirdi. Yıllık bazda enerji fiyatlarındaki artış yüzde on dokuz nokta bir ile gıdanın gerisinde kaldı. Ocak ayında enflasyon gıda fiyatlarında yüzde yirmi nokta iki, enerjide yüzde yirmi üç nokta bir olarak kaydedilmişti. Gıda maddeleri arasında en yüksek fiyat artışı yüzde altmış dokuz nokta dokuz ile şeker, yüzde otuz beş nokta üç ile yumurta ve süt ürünleri, yüzde yirmi dört nokta üç ile ekmek ve tahıl ürünlerinde gerçekleşti. Yemeklik yağ ile balık, balık ürünleri ve deniz mahsullerinde fiyatlar yüzde yirmi iki nokta sekiz oranında artarken sebzede fiyat artışı yüzde on iki nokta beş oldu. Federal İstatistik Dairesi enerji maliyetinden arındırılmış enflasyon oranını ise yüzde yedi nokta altı olarak açıkladı. Enflasyondan gıda maliyetleri de çıkarıldığında oranın yüzde beş nokta ikiye düştüğü belirtildi. Daire her iki kalemin çıkarılması durumunda bile enflasyonun diğer kalemlerde de yüksek seyretmeye devam ettiğini kaydetti. Gıda ve enerji dışında fiyat artışlarının en büyük olduğu kalemler yüzde on beş nokta bir ile vücut bakım ürünleri, yüzde dokuz nokta altı ile bira, yüzde on nokta üç ile mobilya ve ışıklandırma, yüzde on nokta bir ile ikinci el otomobil oldu. Hizmetlerde ise fiyatlar bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde dört nokta yedi arttı. İktisatçılar enflasyon baskısının Mart ayından itibaren azalmasını bekliyor. Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü İ F O'nun yaptığı ankete göre önümüzdeki üç aylık dönemde fiyat artışına gitmeyi planlayan şirket sayısı azaldı. İ F O yetkilisi şirketlerin artan maliyetlerin büyük bölümünü hali hazırda müşterilere yansıttığını, aynı zamanda talebin ekonominin hemen her dalında azaldığını belirterek enflasyon baskısının önümüzdeki aylarda azalacağını düşündüğünü belirtti.